Sevgili fizyoterapist arkadaşım, 18 yıllık mesleki kariyerimde edindiğim en büyük tecrübe, teorik bilginiz ne kadar iyi olursa olsun bunu pratik becerilerle ve saha pratiğiyle birleştirebildiğiniz ölçüde başarılı olabildiğiniz oldu. O yüzden sporcu sağlığı alanında çalışmak isteyen siz genç fizyoterapist arkadaşlarımız için hazırladığımız futbol terapistliği eğitim programını hazırlarken olabildiğince günlük meslek hayatınızda kullanacağınız pratik deneyimleri ve yeri geldiğinde yapacağınız saha uygulamalarını içerecek şekilde hazırlamaya çalıştık. Bugüne kadar katıldığınız diğer eğitimlerden farklı olarak yıllardır sahalarda görmeye alışkın olduğunuz ve takımlarda çalışan, belki de bir gün onlar gibi olmak istediğiniz takım fizyoterapistlerinin yanı sıra spor hekimleri, ortopedik cerrahlar, antrenman bilimciler, diyetisyenlerden oluşan geniş bir multidisipliner katılımlı bir eğitici kadrosu oluşturduk. Bu eğitici kadrosunu kurarken amacımız sizlere sadece futbol alanında değil, sporcu sağlığında A'dan Z'ye öğretebileceğimiz hemen hemen her şeyi öğretmeye çalışmak. Bu sayede teorik bilginizi stadyum, kulüp tesisi gibi ortamlarda gerçek saha ortamında pratiğe dökme şansı yakalarken bir yandan da hiçbir yerde elde edemeyeceğiniz bir network kurma şansına sahip olacaksınız. Dahası eğitimin tüm modüllerine katılan kursiyerlerimizden bazıları profesyonel futbol takımlarında staj yapma imkanına sahip olacak. Eğer sen de futbol terapistliği eğitiminde bizimle birlikte olmak ve bu süreci eğitici kadromuzla birlikte geçirmek istiyorsan 3 Haziran tarihinde Eryaman Stadyumundayız. O zamana kadar takipte kalın, kayıt için geç kalmayın. Görüşmek üzere.